Şimdi efendim bu geleneğin çeşitli anlatım biçimleri var ve genellikle tasavvuf adı altında ya da irfan adı altında, gnosis adı altında ele aldığımız zaman daha çok dini bir söylem, dini bir literatürü kullanıyoruz ve öyle tarih böyle gelişmiş böyle. Fakat biraz önce söyledik, bu onun da kökü, dinin de yaratıcı kökü, Tanrı'nın yaratıcı esmasının, sıfatının ortaya çıktığı yer sanat. Şimdi bu sanatı dinden al, geri kalanı sadece kurallar kalır. Dolayısıyla tasavvufsuz din bir kurallar manzumesi olarak sıkıcıdır. Yani insanlara bunu yap, bunu yapma, bunu yap, bunu yapma. Tat yoktur.
Evet.
Kurallara uyalım, tamam iyi ama bir de hayatın tadı lazım değil mi? Lezzet alacaksın. Yani. O sanatsal bir etkidir. Sanatsal etki, şiir, müzik, resim, heykel, sanatın tüm şeyleri, ortaya çıkış biçimleri insan hayatına tat verir.